Evet arkadaşlar, bugün otuz altı kalibre, kalibreler için bir şey paylaşmak istiyorum. Şu gördüğünüz B P'nin Bas, Baschieri Pellegri'nin e, Extra Rosa fişekleri Avrupa'da çok güzel satışları var. Türkiye'de bulması çok zor ama çok zor. E, dört yüz on kalibre yani otuz altı kalibre üç inç üç inç e, yirmi bir gram yirmi bir gram. Evet. Paket şundan ibaret. yirmi bir gram üç inç süper magnum dedikleri fişek. Bu fişeğin şimdi açılımını yapacağız. Bakacağız içinde neler var. Ne barındırıyor içeride. Onu bir kontrol edeceğiz. Gerçekten yirmi bir gram var mı? Bu arada kutu orijinal İtalyan malı. yirmi bir gram. Açalım bakalım. Ölçeklerimiz şöyle darasını alalım. Tamam. Açıyoruz. Bakalım içinden. Önce şunu bir tartalım. Ne kadar geliyor? yirmi üç gram altmış üç sentil. Bir tane daha tartalım şöyle. yirmi üç gram seksen. Bir tane daha tartalım. yirmi üç buçuk gram. Evet, bir tanesini açalım. Fark etmez. Evet, bir, bir tanesini açalım. Hiç fark etmez. Bakalım içinde neler barındırıyor. Tahminimce, yani kendi tahminimce yirmi bir gram saçma barındırmıyor. Öyle düşünüyorum. Şöyle bir daresini alalım. İki tane düştü. Onları alıyorum. Evet.